Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ne eziyetler, çileler çekti babası. Ayrılmadı yanından babasının anası. Ümmet için verdiler bütün çabayı. Peygamberimizin kızı bir Fatma vardı. Nikahlandı Ali ile, yuvası saadet oldu. Dünyalık bir şeyleri belki de hiç yoktu. Şikayet etmediler, gözleri hep toktu. Peygamberimizin kızı bir Fatma vardı. Babasıyla vuslatı 6 ay sonrasına, 27 yaşındaydı. Gençti, genç olmasına. Kapatıyordu gözlerini bu dünya sayfasına. Peygamberimizin kızı bir Fatma vardı.